Evet arkadaşlar, bakın altta bir şey yok. Duvar yaptı kazıldığı için. Burada çarpı yaptı. Altta bir şey yok ama. Aslında bu kazılınca gaz burada toplandı ve çubuk ondan çarpı yaptı. Biz metal test hareketi yapacağız ki altta bir şey var mı yok mu? Bunu da anlamanın yolu bu. Bakın şimdi. Geldik. Duvar yaptı. Açtı. Ortada çarpı yaptı. Yalan çarpı. Şimdi altına atıyoruz.
Abi, Ömer'in araba nerede?
Yere. Çubuğu tutuyoruz. Bakın çubuk çarpı yapmadı. Neden?
Orada.
Altta metal bir şey olsaydı altına sinyal gönderirdi.
Değil mi?
Artı eksi bu çubuk da böyle çarpı yapardı. Yapmadı. Altta bir şey yok. Şimdi altına aldım. Cebime koydum. Ama yirmi dört ayar altın olacak. İçinde bakır olmayacak. Bu beş kuruş para. Onu buraya attım. Ve onu gömüyorum. iki bin yıl sonra onu satarlar yüz bin dolara. Evet. Gömün. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Benim arabanı aldın mı?
İyi bilirdik. Gömdük. Evet. Şimdi testi yapıyoruz.
Baba bak.
Testi. Ne yapıyoruz? Aldık. Duvar yaptı kenarda. Çünkü kazma vurduğum zaman burayı doldursam bile yıl, bin yılda geçse duvar yapar. Geldik. Duvar yaptı. Açtık. Çarpı yaptı. Şimdi altını koyacağız. Koyduk altını. Ayak kımıldamadı. Tuttuk. Bakın altına çarpı yaptı. Neden? Alttaki para ile üstüne koyduğum altın, alttaki para üstteki altına sinyal gönderdi.
Ömer otur.
Artı eksi oldu ve çubuk çarpı yaptı. Altta bir şey varsa bu hareketi yapın. Olup olmadığını anlarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.